Öncelikle merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün size bir bilgilendirme videosu yapmaya karar verdim. Bu gördüğünüz egzoz fanları, hani tabiri caizse içerideki sıcak havayı dışarı atan egzoz fanları bağlamayı birkaç gün önce ben de bilmiyordum. Ve şu şekilde öğrendim. Molex'e bağlantı yapmayı öğrendim. Normalde e, şu şekilde varsa sizde eğer, şu gördüğünüz üç pinli bir giriş varsa, üç pinli girişler, şurada görmüş olduğunuz, yani test anakartımda görmüş olduğunuz e, şu, evet, buraya bağlanır normalde. Eğer sizde böyle bir şey yoksa Molex'e bağlantı sağlayabilirsiniz. Ee, eğer Molex, hani Molex'iniz de yoksa, onu Molex'e çeviremiyorsanız da Molex uzatıcılar vardır. Bu Molex'lere giriş yapılır ve dört tane beş tane kadar fan takma, size fan takmaya kadar şey sunar. Fan takma sunar yani. Ondan sonracıma e, bu egzoz fanları takımı biraz zordur Molex'lerde. Yani Molex'lerde biraz zordur. Eğer kırılacağını falan düşünüp bastırmıyorsa, bastırmazsanız takılmaz. Biraz güç uygulamanız gerekir. Video bu kadardı. İyi günler.